Hüma Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Selahattin Erdem. Ramazan ayı yaklaşıyor. Ramazan ayı öncesi önemli uyarılarda bulundu. Kimler oruç tutabilir, kronik rahatsız olanlar neler yapmalı, bu kişilerin oruç ve sahurda dikkat etmesi gerekenler neler? TV Kayseri'ye açıklama yaptı. İşte o açıklama.
Kronik hastalığı olan kişiler uzun süreç tedavi gerektiren hastalık grubunda oldukları için bu kişilerin tedavisi ya da oruç tutup tutmaması biraz daha hekim bazında ve hastayla bireysel olarak değerlendirebilecek bir durum. Nasıl? Kişi vardır, tek ilaç kullanıyordur, iftar sahur şeklinde yapabilir. Bu kişiler oruç tutabilir şeklinde deriz. Kişi vardır, gün içinde çoklu ilaç kullanıyordur, kronik hastadır. Bir hastalığın yanında, ne bileyim bir böbrek yetmezliğinin yanında, zaten böbrek yetmezliklerini tutmayın diyoruz ama basit bir hastalığın yanında komplike hastalık dediğimiz bir kalp damar hastalığı, bir tiroid hastalığı, bir diyabet hastalığı, ne bileyim Alzheimer, Parkinson gibi ek hastalıkları varsa bu kişilere diyoruz ki önce bir hekim değerlendirmesi daha uygun olur. Çünkü şeker hastamız vardır, çok rahat oruç tutar. Bir şeker hastamız vardır, kesinlikle 3-4 saat bile ara öğünsüz durmasın deriz. Bunlar hekim bazında değerlendirilebilecek değildir. Yani kronik hastalığı olanlar da hastaya ve aldığı tedaviye göre ve ek hastalıklarına göre değerlendirilebilecek bir durum. Çünkü kişi oluyor ki sadece bir migren ağrısı vardır ya da bir baş ağrısı oluyordu. Ben kronik migren hastasıyım der. Hiç oruç tutmamam doğru değil der. Kişi vardır. O kadar çok ilaç kullanıyordur ki yaşlarımız daha çok yapıyordur. Hocam ben oruç tutacağım der. Amca, teyze lütfen hani sen uygun değildir. Senin yapacağın oruç sana sevaptan çok sanki tutamayacağın için vücuduna vereceğin bir zarar haline dönüşecek. Ama sen bunları yaparsak bir deneyelim ama tutamazsan zorlamayalım. Çünkü insanların da inançlarını yaşaması için bir deneme, şans gerekiyor. Ama kişi vardır, belli ilaçlarımız vardır. Çünkü belli saatlerde alınması gerekiyor. Yanlış alındığında ya da eksik alındığında kişide geri dönüşümsüz bazen hasarlara yol açabiliyor. Bu kişilere diyoruz ki ya sen kesinlikle tutamazsın. Çünkü senin alacağın ilacın 12 saat arayla olması gerekiyor. Sen bu ilacı almadan olmaz. Senin iftar sahurumuz arası çok dar. Senin bu tutman uygun değildir. Yine Diyanet'in, din alimlerimizin verdiği, sen sadakanı, fitreni ona göre dağıt. Sen o gruptasın diyoruz. Ama kişi vardır. Gel bir değerlendirelim. Senin şekerin çok güzel gidiyor. Senin tansiyonların çok güzel regüle dediğimiz durumun var. Senin şu an yeni bir kalp damar ritim bozukluğun yok. Kalp damar hastalığın görünmüyor. Senin tiroidin çok güzel gidiyor. Sen de şu iftar sahur şeklinde şu ilaçlarımızı düzenleyelim.
Takip edelim. Sıkıntınız çıkmazsa bu sene orucu bu şekilde tutmaya çalışalım diyoruz. Biz toplum olarak işte akşam hiç doymayacakmışız gibi iftara saldırıyoruz. Yarın çok aç kalacakmış gibi sahura saldırıyoruz. Annelerimiz, eşlerimiz zaten iftar sofrasını böyle sanki bir haftalık bir açlığa giriyormuşuz gibi hazırlıyorlar. Sahurda yine hakeza bir haftalık bir açlık olacakmış gibi hazırlıyorlar. Biz bunları istemiyoruz. Aslında oruçta normal yediğimizden daha az yemeği öneriyoruz. Gerek bunu dini olarak gerek sağlık olarak öneriyoruz. Vücudumuzun dinlenme ihtiyacı var. Hepimiz nasıl uyku bizim gün içerisindeki dinlememizin bir periyodu olduğu için oruç da bizim yıllık dinleme periyodumuz. Beyin olarak bedensel, zihinsel, düşünsel. Çünkü insan aç olduğu zaman gerçekten bazı şeyleri çok basit görüyor. Düşünmek istemiyor artık. Ya ben bunu mu kafaya takıyormuşum diyor. Yine beslenme alışkanlığı olarak da akşam iftar ve sahur olarak olabildiğince karbonhidrat ve yağdan uzak durmamız gerekiyor. Kayseri toplumuyuz, İç Anadolu toplumu. Neredeyse mantısız iftarımız yok. Ekmeksiz iftarımız yok. Tatlı yapılmadan iftarımız yok. Biz bunları istemiyoruz. Bunlar daha fazla susamaya, daha fazla kiloya. Yani öyle bir şey oldu ki toplumumuzda sanki %5'i haricinde %95'i diyor ki ya Ramazan'da kilo aldım diyor. Biz bunu istemiyoruz. İnsan Ramazan'da kilo almaması lazım. Kilo vermesi lazım. Vücudumuzun sıhhatte olabilmesi için bu fazla yağlarımızdan kurtulmamız lazım. Yeteri kadar karbonhidrat almamamız lazım. Yemeğimize attığımız tuzu, baharatı azaltmamız lazım. Niye? Hem kalp damar sağlığımızı korumak, hem tansiyonumuzu düzenlemek, hem şekerimizi düzenlemek için. Çünkü kişi tuzuna dikkat eder, baharatına dikkat ederse gün içinde zaten susamaz da acıkmaz da. Tansiyon da regüle olur, kalpleri, şekeri de düzelir. Onun için mümkünse kişi belki de tek yumurtayla sahuru yapabilir. Protein ağırlıklıdır. Belki bir salata, az bir şey çorbayla iftarını yapabilir. Sürecimizi uzatmamız lazım. Salatamızı normal bilinenin aksine önce salatayla biraz başlayıp iftarımıza hafif doygunluk hissi oluştuğu zaman biz bazen şey öneriyoruz. Diyoruz ki iftarda biraz salata ye, hafif yedikten sonra o doyma hissi oluşması için git gerekiyorsa namazını kıl gel, sonra devam et. Zaten o 15-20 dakikada insanda bir doygunluk hissi oluşuyor. Yemek istediği bir ana yemek varsa onu yemek istemiyor zaten. Ya şu çorbayı yiyeyim de kalkayım diyor. Bizim amacımız bu. Sağlıklı beslemek için karbonhidrat, yağdan uzak duracağız. Ramazan'da bu daha çok arttırıyoruz. Bunlardan olabildiğince uzak duracağız. Hem dini olarak fakirin halinden anlamak hem de sağlık olarak, beden olarak vücudumuzu dinlendirmek. Sahur menümüz yine karbonhidrat ve yağdan uzak olan protein ağırlıklı bir şey olsun istiyoruz. Ne diyoruz? Akşam bir kahvaltı, büyük bir kahvaltı sofrası hazırlansın istemiyoruz. Yani tereyağlı, kaymaklı, ballı bir soframız olsun istemiyoruz. Mümkünse gece de yapabileceksek, yani eskiden atalarımız bunu yapıyormuş. Güzel bir sanki yani yaz aylarında bu çok oluyordu. Karpuzunu alıyor, tulum peynir, Ya da tuzsuz peynir öneriyoruz daha çok zaten. Tuzlu peynir olsun istemiyoruz. Salata tarzı, domates, salatalıkla hafif sebze meyve ağırlıklı şeylerle sahur yapmalarını öneriyoruz. Ya işte sucuk içi yiyeyim. İşte akşam pastırmayı doğrayalım, pastırmalı yumurta yapalım. İşte yarın aç kalacağız, işte bal kaymak sürelim. Bunlar istemiyoruz. Bizi biraz daha tok tutacak lifli besinler. Salatalık olabilir, domates olabilir, mevsim meyve sebzeleri olabilir. Meyvelerimizden atıştırabiliriz. Ya da protein ağırlıklı dediğimiz gibi süt ve süt ürünleri. Kişi vardır. Deriz ki eğer laktoz intoleransı yoksa, süte karşı hassasiyeti yoksa gerekirse bir bardak süt içip yatsın. Süte karşı duyarlılığı mı var? Ayran içsin. Yoğurt yesin. Çok güzel. Çok güzel tok tutacak. Daha dinç sağlayacak. Bunları öneriyoruz.